SOLIDWORKS P D M'in en iyi özelliklerinden biri Windows gezgini ile entegrasyonudur. iki bin yirmi bir versiyonu yeni Windows on özelliklerinden şerit arayüzünü de destekler. Büyük ikonlar görsel olarak fayda sağlarken detay görünümü de P D M'de ihtiyaç duyacağınız sütun görünümünü ortaya çıkaracaktır. P D M iki bin yirmi bir ile bu sütunları artık daha fazla kişiselleştirebilirsiniz. Ve birden fazla sütun seti arasından seçim yapabilirsiniz. Örneğin kullanıcı olarak hızlı bir şekilde farklı amaçlar için oluşturulmuş sütun setlerinden istediğinizi seçebilirsiniz. iki bin yirmi bir ile daha fazla alan için sütun ayarlaması yapabilirsiniz. Örneğin hızlı arama sonuçları için. Ekleme, çıkarma, yer değiştirme ve isimlendirme de yapılabilir. Görüntüleme izinleri ve varsayılan seçenek ayarını kullanıcı veya gruplar için yapabilirsiniz. Ve böylece herkes için daha anlamlı bilgiler sağlayabilirsiniz. Ve iki bin yirmi birde sütun düzenlemesi için yeni bir yönetimsel izin de bulunmaktadır. İş akışlarınızı düzenlerken yeni ve güncellenmiş ikonlardan da faydalanabilirsiniz. Bunlar her adımı vurgulamaya ve iş akışınıza biraz renk getirmeye de yardımcı olur. Görsel olarak da akıl, daha akılda kalıcı bir, akılda kalıcı bir süreç oluşturmuş olursunuz. Örneğin bu parçamız maliyet hesaplama durumunda bu tasarımı değiştirmek istediğimde etkilenecek referansların da farkında olmam gerekebilir. P D M Professional'daki yeni özellik ile içerir ve kullanıldığı yerler sekmelerini ağaç görünümü olarak görüntüleyebilirsiniz. Bu görsel referans ayrıca yazdırılabilir veya Excel olarak küçük resimler ile de kaydedilebilir. Hızlı bir şekilde çoklu seçim yapabilir ve doğru bileşenler kasadan alınabilir. Ve ilerlersek parça alüminyum plakalar ile parça yeniden tasarladık ve profil gibi kesme listelerini oluşturabilirsiniz. iki bin yirmi birde bu unsurlar P D M hesaplanmış malzeme listesi içerisinde tamamıyla desteklenir. Hatta kesme listesini dışında tut seçimi bile hesaba katılabilir. iki bin yirmi birde daha iyi desteklenen sadece profiller değil, ayrıca burada parça ekleme ile oluşturulmuş, aynalanmış veya üç D Interconnect ile oluşturulmuş parça referansları da daha iyi desteklenir.
Ayrıca SOLIDWORKS malzeme listesi bileşen görüntüleme seçenekleri de tamamıyla tanınmaktadır. Örneğin bu konfigürasyonda bileşenleri yükselterek üst seviye malzeme listesinde görünmesini sağlayabiliriz. Hesaplanan malzeme listesinin karşılaştırılmasında tasarımcı olarak SolidWorks'te yaptığım ayarların yansıtıldığını, yansıtıldığını da görebilirim. SOLIDWORKS iki bin yirmi birin artırılmış performansı ve gelişmiş kişiselleştirmeler ile mühendislik ekiplerinizi bir üst seviyeye taşıyabilirsiniz.